Henüz bir erken seçim atmosferi e, oluşmadı. Biz e, DAM ittifakının içinde, yanında, sağında, solunda değil ancak karşısında oluruz. DAM ittifakı hangi ittifak? E, DEM artı AK Parti artı Milliyetçi Hareket Partisi'nin oluşturduğu ve şu anda mecliste Öcalan Komisyonu'nun ana omurgasını oluşturan ittifak P K K'ya taviz verme ittifakıdır. Biz e, Türk milleti ve Türk devletinin bir terör örgütüne taviz vermesini kabul etmiyoruz. Ve bundan dolayı da Zafer Partisi olarak bu tavrımızı Mehmetçik katillerine af yok mitingleriyle gösterdik. Ve şimdi de Öcalan Komisyonu'nun yapmış olduğu çalışmaları anlatan panellerle devam ediyoruz ve buna, bunu da sürdüreceğiz. Ekim ayında bu e, Öcalan Komisyonu'nda yapılan görüşmeler sonucunda ortaya çıkan sonucun yasalaşma sürecine gireceğini Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş açıkladı. İş o aşamaya geldiğinde Zafer Partisi olarak diğer politikalarımızı da sahaya taşıyarak Türk milletiyle paylaşacağız. Ee, özetle şu anda gündemimizde seçim değil, Öcalan Komisyonu'yla P K K terör örgütüne verilen tavizlerle mücadele var. Gündemimizde emeklinin, dul ve yetimlerin, yani on altı milyon insanın açlıkla mücadelesi var.